Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Ben Gümüşpınar Kreşi'nden Sevim Öğretmen. Bu hafta da sizlerle dinç kalabilmek için sporlarımıza devam ediyoruz çocuklar. Evet, burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan veriyoruz. Başımızı öne, arkaya, sağa ve sola çeviriyoruz çocuklar. Daha sonrasında kollarımızı uzatarak ellerimizi kapatıyoruz, açıyoruz, kapatıyoruz, açıyoruz. Evet, rahatlayalım çocuklar. Bugün sizlerle Türkçe dil etkinliği yapacağız çocuklar. Bu hafta 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı çocuklar. Evet, dilerseniz birazcık bu konu hakkında bilgi edinelim. 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Atatürk Bandırma vapuru ile Samsun'a çıkmıştır çocuklar. Daha sonra bugün İltifat Devleti'ne karşı Türk Kurtuluş Savaşı'nın başladığı gün kabul edilir. Atatürk bu bayramı Türk gençliğine armağan etmiştir. Bu nedenle her sene Atatürk'ü anma ve Gençlik Spor Bayramı kutlanır çocuklar. Evet, sizlerle bugün 19 Mayıs adlı şiir etkinliğimizi yapacağız çocuklar. Evet, hazırsanız hep birlikte şiirimize geçelim çocuklar. O gün yıl 1919. Atam düştü yollara, bu vatan bizim dedi. Güvendi o bizlere, işte bu yüzden. Bugün bizim gün, atamızın sayesinde kurtuldu bütün vatan. Evet çocuklar, şiirimizi sizler de evlerinize tekrar edebilirsiniz. Şimdi size çok güzel bir bilmecem var çocuklar. Haydi gelin hep birlikte bilmecemiz neymiş görelim. Ülkemizi düşmanlardan kurtaran mavi gözlü kahraman. Evet çocuklar, bilmecemizin cevabını bulalım ve bir sonraki videoda yanıtlayalım. Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın.